Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje PepeHeimer projesi. Token'ımızın kısaltımı P H E M. on iki milyon dolar topladı şu ana kadar ve C E X ve D E X'te de listeleme söylentileri viral oldu arkadaşlar. P H E M'in fiyatı birinci aşamadan bu yana yaklaşık on x yükseldi. Yeni listeleme haberleri de çokça duyuluyor şu anda. O yüzden bu token'ı sizlerle beraber incelemek istedim. Siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Sağ tarafta da ön satış bilgileri gösteriliyor. Gördüğünüz gibi ön satış yakında sona erecek arkadaşlar. Çok az bir zaman kalmış. sekiz gün gibi bir zaman kalmış. Ee, ön satış öncesinde başladığından itibaren on iki milyon dolarlık da fon toplayarak en hızlı büyüyen ön satış projelerinden biri oldu arkadaşlar. PepeHeimer projesi. Aynı zamanda söylentilere göre de büyük borsalarda yakında listelenecek diyerekten çok fazla söylenti toplulukta da duyuluyor. Twitter yani X platformu üzerinde de paylaşımlarına bakacak olursak burada da artık duraklama düğmesi yok. Bu son geri sayım olaraktan da belirli tweetler atılmış arkadaşlar. Buradan gelip siz de bakabilirsiniz. Açıklama kısmına Twitter yani X linklerini de bırakacağım. Ve bu tarz e, liste duyuruları da yapmakta şu anda proje resmi olarak listeleniyor demişler. Bitmart Exchange üzerinde de gördüğünüz gibi C E X listelerini dolduruyor. Broket seni beklemiyor demiş. Ve burada çok kısa bir süre kaldı listelenmesine. Bitmart'ta da liste, listelenme haberini paylaşmışlar kendileri de. Bir diğer li-, e, listing haberi de Uniswap üzerinde geliyor arkadaşlar. Uniswap'i de burada bir post ile paylaşmışlar. Bir diğer listing haberimiz. Ve yüzde iki yüz bonus kodunu alabilmeniz için de bir kod oluşturuldu. Heimer iki yüz ile yüzde iki yüzlük bir bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar tokenlarınızda. Aynı zamanda videomda yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Bunu da belirtmiş olayım. E, token kısa bir süreliğine gördüğünüz gibi ön satış bitmeden önce yüzde iki yüzlük bir bonusla ön satışı tamamlayacak. Kodu da yazarak siz de bu, e, kampanyadan yararlanabiliyorsunuz aynı zamanda. Heimer iki yüz olarak da. Burada toplanan on iki milyon dolar fon sadece topluluktan toplanan arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Topluluktan toplanan tutar olarak geçiyor aynı zamanda. An itibariyle bu kısımda da gördüğümüz üzere daha da yükselmiş zaten. on üç bin yüz yetmiş ikiye kadar yükselmiş, on üç milyona kadar. Bu tutar biterse ne olacak diye soran arkadaşlar oluyor. Bu tutar biterse ön satışta otomatik olarak kapanıyor arkadaşlar. Geri sayım günü devam etse de ön satış miktarı bittiği andan itibaren ön satışlar tamamlanıyor. Bunu da unutmayalım. Hala geç olmayan bir, e, zaman dilimindeyiz. Eğer katılmak isteyen arkadaşlar var ise tabii videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendiniz de daha detaylı şekilde inceleyip ona göre, e, kararınızı verin arkadaşlar. Alt kısma doğru geldiğimizde davet etme kısmına tıkladığımızda bu linkten de, e, arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bu sayede token miktarınızı arttırabilirsiniz.
Ve burada da diğer listing haberleri, diğer büyük borsalarda da listelenecek haberlerini bir şekilde logolarını koyaraktan önceden bizlere de bilgilendirmişler. M X C, L-Bank, H T X, Uniswap, Bitmart şeklinde gördüğünüz gibi. E, ve burada Pepe Heimer projesi yani P H E M tokenımızın kısaltımı resmi olarak onaylandı. Aşağıdakiler dahil olmak üzere büyük küresel borsalarda lansman için hazırlıklar, e, tamamlanıyor. A B D ve globalde yirmiden fazla da Tier bir değişimi gerçekleşecek arkadaşlar. Burada tokenımızın yapay zeka destekli verim optimizasyon protokolüne sahip ilk Pepe meme coin'i olduğunu da görebiliyoruz. Hakkında kısmına da gelecek olursak da arkadaşlar. Aynı zamanda blockchain ekosistemi için D E X, köprü, staking gibi diğer özellikleri de açıklanılmış burada. Yıldırım hızında merkezi olmayan değişimimizde tokenları değiştirin diyerekten D E X'i köprü kısmında Pepe'nin güvenli köprü çözümüyle zincirler arasında hareket edebildiğini ve staking için de sadece birkaç tıklamayla meme paraları başlatmanıza ve satın almanıza olanak tanıyan tamamen yeni token launchpad'i sunduğunu da bizlere söylemiş. Staking demişken token'ı nasıl alabileceğinizi de hemen hızlıca sizlere göstereyim. Sağ tarafta gördüğünüz kısımdan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan, e, herhangi bir cüzdanınızı bağladıktan sonra işlemi kolaylıkla sağlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında ağınızı seçmeniz burada yeterli olacaktır. B S C ağ üzerinden Ethereum ya da B S C üzerinden alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, burada bir B N B ve sıfır sıfır sekizlik max seçtiğimizde de şu an tutarım, cüzdanımızda olan tutardan işlem yapıyor arkadaşlar. E, bir B N B'nin yaklaşık değerini şu an ya-, tam olarak bilmiyorum. yedi yüz dolarsa atıyorum. Burada o cinsten P H E M alıyorsunuz. Ethereum cinsinden de alım yapabilirsiniz. Tabii ki bu şekilde buradan da alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında onaylayın dedikten sonra da kod kısmına da kodumuzu yazmayı unutmayalım arkadaşlar. yüzde iki yüzlük bir ekstra, e, bonus token da kazanmış oluyorsunuz. Heimer iki yüz yazaraktan uygula diyerekten de burada gördüğünüz üzere kodunuz aktif olacaktır. Cüzdanınızı bağlamayı da unutmayın. Bu şekilde kolayca işlemde yapabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısma doğru gelecek olursak burada Heimer Köprüsü'nden bahsediliyor ve burada bir token başlatmak mı, atomik kurbağa babaya inanmak mı diyerekten bir sloganla giriş yapmışlar. Alt kısma doğru geldiğimizde sıfır ücretler, üst güvenlik ve çapraz zincirli köprü ve meşrutiyet kısmında da dolancıları buharlaştırır, yalnızca güvenilir tokenlar hayatta kalır diyerekten belirtmişler arkadaşlar. Adil ve dürüst listelerde sunacaklarını bizlere burada, e, belirtmişler. Alt kısma doğru geldiğimizde pazar ve genel bakış kısmında da gördüğünüz gibi altyapısını görüyoruz projemizin ve Ocak'tan itibaren değişiklikleri bizlere sunulmuş. Piyasa çöktüğünde otomatik, e, atomik Murphy kaos kazanca dönüştürüyor diyerekten belirtmişler arkadaşlar bu kısımda da.
Alt kısma biraz daha indiğimiz zaman da burada yapay zeka destekli verim optimizasyonlarını görüyoruz. Ve yapay zeka dengelemesi zaman açısından verimli olduğu ve bonus olarak P E H M kazanabildiğiniz bonustan da herhangi bir strateji para yatırarak ya da P E H M kazanabilirsiniz demiş. Tokenomics veya White Paper'a token ve dağıtım hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz diyerek de belirtmişler. White Paper'larını da açıklama kısmına da bırakırım isterseniz. yüz x mi yoksa bin x mi P E H M zaten karar verdi şimdiden diyerek de belirtmiş. Kendi maskotları da burada gördüğümüz üzere. Game fisyonu hakkında da bizlere bilgi verilmiş. Alım kısmına gönderiyor bu kısımdan da. Alt kısma doğru geldiğimizde listeleme güncellemeleri hakkında bilgilendirmeler var. Haberlerden burada paylaşımlar yapılıyor aynı zamanda. İkinci listing kısmı coming soon diyor. Yakın zamanda diyor. İlk listing aşamasında gördüğümüz gibi M E X C, Bitmart, LBank, H T X, Uniswap'te listeleniyor olacak arkadaşlar. beş büyük borsa e, bu listelemeyi onayladı. Yani iki bin beşin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde göreceğiz. Önümüzdeki haftalarda listingler başlayacaktır. Aynı zamanda ikinci listing haberlerinde de daha büyük borsalarda olma ihtimali yüksek tabii ki böyle bir giriş yapan token için. Tabii bunun da bir garantisi yok. Kendi araştırmanızda yapmanızı öneririm. Çoğu globalde tanınmış Twitter kullanıcıları da kripto üzerinde paylaşım yapan kripto kullanıcıları da bu token hakkında bilgilendirmeler ve önceden ön satış hakkında yazılar paylaşmış arkadaşlar. Bunları da buraya eklemişler. Gördüğümüz gibi token alımı yapan diğer büyük kullanıcılar da var. Aynı zamanda çoğu YouTuber gördüğünüz gibi projeyi incelemiş arkadaşlar. Nasıl satın alınır kısmında P E H M'in burada cüzdan oluşturup yakıt doldurmanız gerektiğini, daha sonra da gösterdiğim gibi cüzdanınızı bağladıktan sonra da Ethereum veya B N B ile yakıt doldurmaya başladıktan sonra da P E H M miktarını girip en az beş yüz dolar ile başlamanızı öneririz demişler. Tabii ben burada sizlere bir öneride bulunmuyorum. Öyle belirtilmiş. Gelecekteki benliğiniz size daha sonra teşekkür edecektir diyerekten belirtmişler. Tabii bu minimum alım limiti değil arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Burada sadece kendi bu tokenımızın, maskotumuzun önerisi. Daha düşük alımlarda yapabilirsiniz. Tabii alım yapmak size kalmış. Yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan belirteyim arkadaşlar. Satın al ve hisse senedi kısmında da burada gördüğünüz gibi Now kısmına tıklayarak da işlemlerinizi yapabilirsiniz diyor. Ve cüzdanınızı onaylayın demiş. Bu kadar kolay olduğunu bizlere de belirtmişler. Tokenomik kısmına gelecek olursak presale için yüzde kırk, marketing için yüzde on, liquidity için yüzde on iki, staking ve community yani topluluk için yüzde otuz üç, L iki inventory için de yüzde beşlik dilim ayrılmış. Gayet açık şekilde total token amount'unu da bizlerle paylaşmışlar arkadaşlar. Read diyerek de white paper'larından tokenomiyi daha detaylı şekilde inceleyebilirsiniz eğer projeyi merak ettiyseniz. Bu kısımda da bizlere roadmap'lerinden bahsedilmiş. Gelecek dönemlerdeki hedeflerinden ve listeleme haberlerinden bahsedilmiş. Ve buradaki aşamalarla beraber Binance'te listelenmeye ne dersiniz demiş maskotumuz. Tabii ki henüz bir duyuru yok fakat böyle bir ihtimal söz konusu mu? Tabii ki söz konusu, her token'da olduğu gibi. Yaklaşan liste duyurusu da gördüğünüz gibi yukarıda geçmekte. otuz bir Temmuz'da C E X listesi onaylandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir haber. Topluluklarına hızlıca göz atalım. X üzerinden de gelip takip alabilirsiniz. Aktif tweet paylaşımları da yapıyorlar ve yüzde iki yüzlük bonuslu unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Aynı zamanda Telegram üzerinden de takip alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi sekiz bin beş yüz aboneleri var. Duyuru kanalları aktif duyurulardan ve listing haberleri geldikçe burada da paylaşımlar yapacaklardır. Gelip siz de takibi alabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi aktif bir chat kanalları da mevcut arkadaşlar. Bu kısımda da gelip siz de sohbete dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Chat kanalları da mevcut P M'in. Açıklama kısmındaki resmi kanallardan projeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dolandırıcılara dikkat edin. Bu tarz projelerde çok fazla replikası, yani yanı, yan çarı gibi çık, çık, dolandırıcılık yapmaya çalışan projeler olabiliyor. O yüzden açıklama kısmındaki linklerden orijinal projeye ulaşmayı unutmayın. Dediğim gibi otuz bir Temmuz'da da listelenmiş olacak C E X listingi. Aynı zamanda videomda da yatırım tavsiyesi belirtmediğimi ve kendi araştırmanızı yapmanızı da sizlere önerdiğimi unutmayın. Teşekkür ederim. Gayet güzel bir inceleme oldu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.